Arkadaşlar Konya'dan selamun aleyküm. Konya yolunda değiliz, Konya'dayız. Şu an arkamızda Mevlana. Şurada meydandayız. Konya. Adana'ya da böyle hizmetler bekliyoruz. Bakın. Celaleddin Rumi'nin bulunduğu bölge burası. Burada güzel bir cami var. Güzel bir meydan. Ve girişe doğru bir gidelim bakalım.
Ya abi, bunu götürecek misiniz? Yoksa aşağı mı
Allah salli hon.
Gel bak şurada şey var.
Ne var yavrum? Arkadaşlar, bugün de Konya'daydık. Sizin için güzel bir video çıkarmaya çalıştım. Elimden geldiğince. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoların devamının gelmesi için, bize destek olmak için. Caminin güzelliğine bakın. Ne kadar estetik. Ya Allah.
Süper. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Konya.
Alacak hali yok ya.
Ne? Dur, dur bir klasik. O da bir klasik.
Ha, şu ablanın tek bolu geliyor mu?
İçeride hemen geliyor.
Aç değildim, buraya geldim acıktım.
Buyur abi.
Kokuyu alınca acıktım, aç değildim. <laughs>
Abi iki tek.
Geniş, Konya usulü.
Buyur tabaklara kes.
Hı. Hemen bir de bir tek var.
O da ablanın.
Evet.
Evet.
Başka yok değil mi peki?
Bunlar sizin abi.
Başka yoksa.
Bizim abi.
Tamam.
Evet. Fatih abi buranın bir tane de klasiği var.
Onu vereceğim size.
Arkadaşlar biz masaya geçiyoruz. Ustam eline sağlık.
Abi afiyet olsun.
Sağ olasın. Arkadaşlar etli ekmeğimiz geldi. Konya'dayız. Etli ekmeğimiz. Hüsnü nasıl görünüyor?
Vallahi çok güzel görünüyor.
Bir tut ben bir bakayım tadına ya. Çok büyük kesmiş ama şöyle. Arkadaşlar bakın hamur çıtır çıtır. Getir bak sesi al. Buna birazcık limon sıkacağım. Çok değil. Bunu böyle saracağım. Lahmacun gibi biraz sıcak.
Kaç dediniz kaç.
Bismillah. Kaldır. İşte o. Eyvallah abim. Yağ somunumuz da geldi arkadaşlar. Beni çek Hüsnü, beni çek. Dayanamadı. Hüsnü saldırdı. Arkadaşlar eti sulu. Hamuru çıtır çıtır. Pişmiş bakın su akıyor. Bak bak getir. Bak. Çok lezzetli. Dur lan yiyeceksin, acele etme, video çekelim. Muhteşem. Şu yağ somunun da tadına bakayım.
Gel anne.
Bunun içindeki arkadaşlar Konya'nın küflü peyniri. Arkadaş yemekten beni çekemiyor. Yemekten çekemiyor. Bir sabretmek. Tadım.
Şaka etmiyorlar.
Öyle bir lezzet yok. Peynir muhteşem. Ekmek bakın çıtır çıtır olmuş. Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz. Biz bunları afiyetle yiyelim. Daha sonra tekrar açacağız. Kendinize iyi bakın. Burası Şendağlı. Konya'da Şendağlı yağlı ekmek. Bas. Temizleyeyim. Pideler gitti. Yok pide demiyorlar burada. Ne diyorlar? Etli ekmek pardon.
Etli ekmek, Konya etli ekmeği.
Konya etli ekmeği. Abi bu kaldı arkadaşlar. Abi Allah razı olsun abim.
Afiyet olsun abi, götür.
Her gün gelmiyoruz buraya.
İyi ya, bir şey olmaz. En fazla kalp hastalığı bizim Konya'da var zaten.
Ne?
Kalp hastalığı.
Çevir çevir. Ne var abi Konya'da?
En fazla kalp hastalığı bizim Konya'da var.
Niye abi?
Hamur çok tüketirler. Boşuna demezler Konyalılar namaz, niyaz, boğaz.
Namaz niyaz var.
Boğaz. Namaz, niyaz var.
İyi. Çevir.
Ama boğaz da var.
<laughs> Arkadaşlar.
En fazla da Konya'da göbekliler çok.
Duydunuz ustamı. Namaz, niyaz, boğaz.
Boğaz.
Konya'da olurmuş. Yani en çok kalp hastası da Konya'da olurmuş.
Tabii kalp, şeker, tansiyon hepsi var.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz bunu da bitirelim.